Çok güzel bir ülkedeyiz. Karayipler'de en çok turist alan ülkedeyiz. Ve Dominik Cumhuriyeti'ni bugün itibariyle gezmeye başlıyoruz. Beyaz da var, siyahlar da var. Dominik Cumhuriyeti'ndeyiz. Burası başkent Santo Domingo. Milan'la birbirimize kavuştuk. Bu güzel ülkeyi birlikte keşfedeceğiz Milan'la. Milan, Meksika, Kolombiya. Şimdi neredeyiz? Dominik. Çok güzel bir ülke. Kristof Kolomb ilk bu kıtaya geldiğinde Bahamaları keşfetmiş ama ondan sonraki İspanyola adası, bugün Haiti ve Dominik'in olduğu adaya gelmiş ve bu adayı çok beğenip ilk yerleşim yerini bu adada oluşturmuş. Kendisi de burada yaşamış. Evet, hem siyah hem beyaz. Bugün bu adayı gezmeye başlıyoruz. Santo Domingo'dan merhabalar. Müge ile yaklaşık 10 gün sonra Santo Domingo'da buluştuk. Eskiden İngilizce konuşan yerlere gittiğimde daha rahat ettiğim için daha çok mutlu olurdum. Ama uzun yıllar sonra artık İspanyolca konuşulan bir ülkeye geldiğimde daha çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten İspanyolca konuşan halklar daha sıcakkanlılar. Çok güzel bir ülkedeyiz. Tarihi bölgenin sokaklarını geziyoruz. Çok güzel restore edilmiş. Çok güzel binalar. Ortam çok renkli. Dominik Cumhuriyeti'ni biz çok seviyoruz. Santo Domingo'da hava bayağı sıcak. Yanıyor hatta 40 derecenin üzerinde.
Biz bu Zona Historica'yı, yani tarihi bölgeyi çok sevdik Santo Domingo'da. Gün boyu sokak sokak keşfediyoruz. Görülecek o kadar güzel yerler var ki. Santo Domingo'da Dominik Cumhuriyeti gezimize devam ediyoruz. Plaza España'dayız. Burası İspanya Meydanı. Santo Domingo'nun tarihi bölgesinin en önemli meydanlarından bir tanesi. Kafeler, restoranlar, oyun oynamaya gelen çocuklar, geniş bir meydan. Bu da ana bina. Dominik Cumhuriyeti ne siyahlar ne beyazlardan oluşuyor. Bu yönden de yaklaşık nüfusun %75'i melezler. Melez bir ırk Dominik Cumhuriyeti. Bu yüzden de karma bir kültür. Hem Afrika kültürünü hem Avrupa kültürünü bir arada görebileceğiniz keyifli bir ülke. Ben herkese şimdiden Dominik Cumhuriyeti'ne gelmeyi, burayı gezmeyi tavsiye ediyorum. Acun işi biliyormuş.
Merhabalar. Dominik'teyiz, Santo Domingo'da. Burası Espana Meydanı. Çok güzel bir meydan. Çeşit çeşit meydanları var. Sokaklar cıvıl cıvıl, göründüğü gibi insanlar cıvıl cıvıl. Pozitif bir enerjisi var şehrin. Çünkü insanlar çok relax. Burada sokaklarda insanlar gibi renkli çünkü evler renkli. Biraz Havana'yı andırıyor, Küba'yı andırıyor. Bir de plakalar, genelde arabaların önlerinde plaka yok, arkalarında plaka var. O da enteresan ve arabalar bayağı lüks burada. Bir de yemekleri çok güzel. Özellikle değişik değişik sosları ve börekleri, empanada deniyor. Genel olarak Güney Amerika'da var bu börekler. Onun dışında her şey zevkli. Çünkü her şey çok relax. Gezmeye devam.
Biraz fiyatlardan bahsedelim. Buraya gelen Avrupalı turistler için Dominik Cumhuriyeti baya baya ucuz bir ülke. Ama inanın şu anda biz Nikaragua'ya da gitsek bize ucuz gelmeyecek. Çünkü Türk parasının bu kadar değer kaybından sonra artık biz nerede Türk lirasına çevirip bir fiyata baksak şaşıracağız. Bir yemeği görüp mesela oha bu çok pahalı diye düşünüyoruz ya da bir şeye. Sonra bunu euroya çevirdiğimizde 10 euro civarı bir şey yapıyor. Avrupalılar için bu inanılmaz ucuz buraya gelenler için. Ama yine diğer Karayip adalarına göre burası da fiyatlar daha makul seviyelerde diyebilirim. Çünkü Barbados'ta ya da St. Vincent'ta, Dominika'da fiyatlar Dominik Cumhuriyeti'ne göre çok daha yüksek. Dominik Cumhuriyeti'nde ulaşıma gelirsek de ulaşım genelde otobüslerle sağlanıyor. Genelde makul fiyatlarda. Buradan gidebileceğiniz 2-3 tane yer var. Birisi Punta Cana, burasının en güzel plajlarının olduğu yer. Birisi de El Romano bölgesi. Genelde buraya gelen turistler bu Santo Domingo ile birlikte bu üç yeri ziyaret ediyorlar. Yemeklerden bahsetmek gerekirse yemekler çok ucuz değil. Genelde orta kademeli fiyatlı. Eğer ki tarihi bölgelerde, turistlerin olduğu bölgelerdeyseniz de ortanın üstünde ciddi pahalılar. Onun dışında yeme içme dedik, ulaşım dedik.
Konaklama. Konaklama da bence orta seviyede. Orta ve üst. Yani gidip de backpacking yapmak için çok uygun görünmüyor. Biz şu anda burada aileyle birlikteyiz ama onlar Kolombiya'da mesela dorm odalarda, hostelde kaldılar. Burada otelde kalıyoruz. Dorm odalarda, hostelde kalmak burada çok mümkün değil bence. Çok fazla o tip backpacker turist görünmüyor. Bu da bizim oğlan. Şimdilik bu kadar. Tarihi bölgenin sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Yine çevremizde harika evler var. Aile saadeti yaşıyoruz. Uzun süre tek gezdikten sonra Karayip Adaları'nda güzel geldi açıkçası. Milan'la birlikte gezmek ve Milan'ı anlatmak. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Santo Domingo'nun tarihi bölgesinde bir günü daha bitirdik. Güneş birazdan batacak. Ortalık hala şenlik yeri. İnsanlar eğleniyorlar. Kalabalık daha da artıyor burada. Akşam geç saatlere kadar eğlence, müzik, dans devam ediyor. Bizden şimdilik bu kadar. Gidelim biraz da dinlenelim. Daha gezecek çok yerimiz var. Görüşmek üzere.